Bir kutu kola içtikten sonra vücudunuzda ilk bir saatte neler oluyor, gelin hızlıca anlatayım. İlk on dakika içerisinde vücudunuza on çay kaşığı kadar şeker sokacaksınız. Bu oran bir insanın günlük şeker alımının tamamına denk geliyor. Ve yirminci dakika kan şekeriniz yükseldi ve bununla birlikte insülin patlaması yaşadınız. kırkıncı dakika kolanın içerisinde yer alan kafeinin vücut tarafından emilimi tamamlandı. Göz bebekleriniz genişledi ve bununla birlikte kan basıncınız yükseldi. kırk beşinci dakika vücudunuzdaki zevk hormonu diyebileceğiniz dopaminin üretim seviyeleri arttı. Bu süreç eroinin işleyişiyle aynı. Bu adım sizi zamanla kolaya daha bağımlı hale getirecek. Ve altmışıncı dakika kolanın içerisindeki fosforik asit bağırsaklarınızdaki kalsiyum, magnezyum ve çinkoyu bağlayarak metabolizmayı hızlandırdı. Ayrıca vücuttaki şeker oranı azaldı ve yeniden şekere ihtiyaç duymaya başladınız. Vücudunuz bir nevi şeker krizi geçirmeye başladı. Bu da daha sinirli ve uyuşuk olmanıza neden olacak. Bu tarz faydalı içerikler için beni aşağıdan takip edip buradan da beğenmeyi unutmayın.